Hazır mıyız arkadaşlar? Değerli konuklarımız, kıymetli misafirlerimiz, Kaptan ailesinin bu mutlu gününe ve ŞEHRİYAR tesislerine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi programımıza başlamadan önce bu mutlu aileyi, Nermin Hanım ve Ahmet Bey'i birlikte piste davet ediyoruz. Arkadan genç delikanlılarımızı piste alacağız ve programımız başlamış olacak. Evet. Evet. Nermin Hanım ve Ahmet Bey, Kaptan ailesi bu mutlu gününde birlikte sizleri selamlıyor ve pistimize davet ediyoruz. Demir Bey, enstrümantal. Evet, evet. Bu mutlu çifti, bu mutlu gününde, ilk hürmetlerinde şehzadelerin anne ve babalarını alkışlar eşliğinde piste davet ediyoruz. Muhteşem lazer gösterileri eşliğinde. Evet, Kaptan ailesini piste alıyoruz. Şimdi ülkemizin kahramanları, geleceğimizin padişahları, genç şehzadelerimiz Mustafa At üstünde ve İbrahim At üstünde alanımıza teşrif edecek. Mehter Marşı'yla genç şehzadelerimizi alkışlarımız eşliğinde piste davet ediyoruz. Evet. Ses biraz. Evet. Evet, alkışlıyoruz hep birlikte. Evet, atlarımız dağlarda taşıp kalkıyor. Osmanlı tarihi yeniden canlanıyor. Genç şehzadelerimiz işte tahtına doğru teşrif ediyorlar. Alkışlarla destek verelim.
Evet, alkışlıyoruz. Alkışlar eşliğinde gençler pistimize geliyor. Alkışlarımız hiç susmasın. Alkışlarımız hiç susmasın. Alkışlıyoruz.
Evet, alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Ve gençlerimizi böyle alıyoruz. Evet. Ve balonlarımızı havaya uçuruyoruz. Evet, hep beraber alkışlıyoruz.
Alkışlar eşliğinde pasta merasimi diyoruz. Yok mu alkış? Evet, alkışlıyoruz.
Evet. Evet, pastamızı kesmek üzere kaptan ailesi ve biricik evlatlarını hep birlikte.
Evet, alkışlıyoruz. Yok mu güzel bir alkış? Evet, bu güzel gösteriyi alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Evet.
Değerli konuklarımız, çocuklarımızı lütfen animasyoncu arkadaşa verin. Görevli arkadaşlar, animasyoncu arkadaşlar. Evet, şimdi genç padişahlarımızı tahtına alıyoruz ve programımız devam edecek. Yemek servisimiz birazdan başlayacak değerli konuklarımız. Şimdiden afiyetler olsun diyoruz. Biraz sonra çok değerli bir sanatçı arkadaşımızla sizleri baş başa bırakacağız. Evet, bir daha alkışlayalım mı? Gençlerimizi bir daha alkışlayalım. Ve şehzadelerimiz tahtına doğru ilerliyor. İnşallah ileride devlet büyüğü olarak da böyle görürüz. Osmanlı'nın yeniden şahlanışına vesile olmak dileğiyle.